Saat beşe on var. Kırk dakika sonra şafak sökecek. Korkma sönmez bu şafaklarda yüzen al sancak. Tınaztepe'ye karşı Kömürtepe güneyinde on beşinci Piyade Fırkası'ndan iki ihtiyat zabiti ve onların genci uzunu Darülmuallimin mezunu Nurettin Eşfak, Mavzer tabancasının emniyetiyle oynayarak konuşuyor. Bizim İstiklal Marşı'nda aksayan bir taraf var. Bilmem nasıl anlatsam. Akif büyük şair, inanmış adam. Fakat onun ben inandıklarının hepsine inanmıyorum. Beni burada tutan şey şehit olmak vecdi mi sanmıyorum. Mesela bakın, gelecektir sana vaat ettiği günler, hakkın. Hayır, gelecek günler için gökten ayet inmedi bize. Onu biz kendimiz vaat ettik kendimize. Saat beşe beş var. Dağlar aydınlanıyor. Bir yerlerde bir şeyler yanıyor. Gün ağardı ağaracak, kokusu tütmeye başladı, Anadolu toprağı uyanıyor. Bu anda kalbi bir şahin gibi göklere salıp ve pırıltılar görüp ve çok uzak, çok uzak bir yerlere çağıran sesler duyarak bir müthiş ve mukaddes macerada ön safta, en ön sırada şahlanıp ölesi geliyordu insanı. Topçu evvel mülazimi Hasan'ın yaşı yirmi birdi. Kumral yüzünü gökyüzüne çevirdi, kalktı ayağa, baktı yıldızları ağaran muazzam karanlığa. Şimdi bir hamlede o kadar büyük, öyle şöhretli işler yapmak istiyordu ki, bütün ömrünü ve hatırasını ve yedi buçukluk bataryasını ağlanacak kadar küçük buluyordu. Yüzbaşı sordu, saat kaç? Beş. Yarım saat sonra demek, doksan üç bin dokuz yüz elli altı tüfek ve Şoför Ahmet'in üç numaralı kamyonetinden yedi buçukluk Schneider'lere, on beşlik obüslere kadar bütün aletleriyle ve vatan uğrunda, yani toprak ve hürriyet için ölebilmek kabiliyetleriyle birinci ve ikinci ordular baskına hazırdılar. Alacakaranlıkta, çınar altında, beygirinin yanında duran sarkık bıyıklı süvari kısa çizmeleriyle atladı atına, baktı saatına, beş otuz ve başladı topçu ateşiyle ve fecirle birlikte büyük taarruz.